Hey guys, hello. We are in a bus right now and here's our coordinator Agnieszka, right?
Hello, Agnieszka, yes.
Uh, he's our kind and beautiful coordinator. We uh, <laughs> really best.
The best. Best, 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 best.
The best. Best, best.
Perfecto.
Coordinator.
Yes, because I have a perfect group <laughs> from Tur- from Turkey.
<laughs> Thank you.
<laughs>
<laughs> We are listening music and dancing right now and enjoying the trip. So we are happy. <laughs> Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Auschwitz'e geldik.
Evet abi.
Sanırım üzücü bir gezi olacak. Ne düşünüyorsun Erdem?
En azından etkileyici olacak.
Evet.
Ee, Schindler'in Listesi'ni izleyip geldik. Bakalım ne hissedeceğiz. Evet, keşke dün gece tekrar izleseydik.
Abi ben de bayağı okudum, araştırma yaptım da daha gelmeden üzüldüm. Şimdi kim bilir neler hissedeceğim ben bilmiyorum. Garip bir gezi olacağı benziyor. Çekeceğim bayağı video içeride de izin verirlerse.
Çekme.
Arkadaşlar Auschwitz'in ilk yapılan kısmına gittik. Gerçekten bayağı bir korkunçtu. Hepimiz bayağı etkilendik yani. Resmen kıyım. İnsan insana bunu nasıl yapar? Hala anlayamıyorum yani. Ütopya'nın da distopyanın da ötesinde bir şey. Şimdi Birkenau diye ikinci inşa edilen kampa geldik. Burası çok daha büyük. Gaz odalarının kapasitesi çok daha yüksek. on beş dakikada on beş bin insan öldürüyorlar. Sadece bir gaz odasında. İnsanları tren yoluyla getiriyorlar buraya.
Yani insanlara resmen bilet satıp getirmişler. Hani savaş var, daha güvenli bir yere gideceksiniz, iş sahibi olacaksınız vesaire diye. Ve bu ikinci kampta şu an bulunduğumuz yerde insanlar geldikleri gün ölüyorlarmış. Hani hiçbir şekilde kalmadan. İlk kampta gördüğümüzde böyle ufacık odalar var. Dört kişi ayakta kalıyor. İşçiler. Hani hem tutuklular var, işi yapanlar, iş gücünü sağlayanlar. Hem de oraya da gelip aynı gün ölenler var. Ama burada hiç iş gücü sağlayan insan yok. Geldikleri gibi ölüyorlar. Direkt gaz odalarına. Ve insanlar yaşayacaklarını ümit ettikleri için yanlarında bir sürü eşya da getiriyorlar. Ve bunlar o eşyaları alıp dezenfekte edip Alman ordusuna gönderiyorlar kullanmak için. Hani öldükten sonra saçlarını kesip tekstil malzemesi olarak kullanıp ceket falan yapmışlar ya. Yani bir şey diyemiyorum, bilmiyorum. Yani vahşet resmen. Şimdi gaz odalarının olduğu kısma geldik. Bayağı büyük bir kısım. Rusya gelmeden önce burayı yıkmışlar tamamen. Geride kanıt kalmaması için. Tabii ne kadar başarılı olduğu tartışılır. Buraya gelen insanlar hemen şu kapıdan giriyorlar. Zaten tren hemen önünde duruyor. Ondan sonra orada parçalara ayrılıyorlar. Kendileri için çalışabilecek genç insanları seçiyorlar. Öldürülecek insanları da yani yüzde seksen beş doksanını yani rehberin dediğine göre buraya getiriyorlar. Ve onlara denilen şu şehre gidebilmeniz için, kampa gidebilmeniz için önce dezenfekte edilmeniz gerekiyor hastalıklara karşı. Daha sonra insanlar onlara inanıp gaz odalarına tam şu baştan giriyorlar. Girdikten sonra bu uzunca koridor boyunca, e, çıplak bir şekilde yıkanıyorlar, dezenfekte ediliyorlar. Daha sonra hemen şurada bir açıklık var. Oranın içine dolduruluyorlar. Orada gazlarla zehirleniyorlar ve on beş dakika içinde ölüyorlar. Daha sonra şurada da bir kısım var ileri doğru giden. Orada ölen insanları yine buradaki mahkumlar alıp o taraftaki fırınlara götürüyor. Ve fırınlarda yakılıyorlar, kül haline dönüştürülüyorlar. Ve bundan bir sürü var. Şu karşıda da, onun arkasında da bir sürü var. Gerçekten çok korkunç. Hayal edilmesi bile çok güç. Şimdi diğer taraflara doğru devam ediyoruz.
Şu yanımda gördüğünüz baca gibi şeyler aslında önceden aynı bu taraftaki gibi ayrı ayrı barakalarmış. Daha sonra Rusya buraya geldikten sonra kamp kapanıyor ama burada binlerce insan olduğu için hemen farklı yerlere gidemiyorlar. Burada kalmaya devam etmek zorunda kalıyorlar. Daha sonra da bu tarafta gözüken sadece bacaları kalan barakaları yıkıp tahtalarını kullanıp ısınmak için kullanıyorlar. Yakındaki köylerden insanlar da gelip lazım olan şeyleri yağmalıyorlar. Ve böyle değişik görüntüler ortaya çıkıyor. Gerçekten her yer birbirinin aynısı. Tüm binalar birbirinin tıpkısının aynısı. Ve hepsi korkunç. Hepsi ayrı ayrı çok korkunç. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Plumbing. Yes, so this was a room with, with toilets.
Neresi tuvaletmiş?
Şu karşısı. Abi şurada gördüğünüz her, her rafta beş insan yatıyor yan yana.
And on the way back, you will see this small stove. It's destroyed, it's rusted, but it was for heating in winter time. But too small, you know, to heat such a building.
It's not enough to whole buildings, right?
Uh, I'm sorry?
It's not enough to whole buildings, right?
Uh, so they use two stoves like this.
This one. Hı hı.
They not always have fuel to use.
Hı hı.
They need wood, they need coal. Look at uh, the roof, the
Aa, Volkswagen.
Hı hı.
snow. Yes, it is made, you noticed, by Volkswagen, because the symbol V W is on the,
Yeah. Oğlum nerede?
Oh.
Baksana.
on the top.
Volkswagen.
Abi inanılmaz ya.
And look here at the
Nerede? Aa.
Şurada sembol var.
washroom.
Dur şöyle yapalım.
Ne oluyor bu?
Volkswagen'ın sembolü var. Volkswagen.
Volkswagen, the washroom is over there.
Hitler kazıklı ya Volkswagen'ın. Araba markaları Volkswagen.
Bakayım. You know, Volkswagen was a German company.
Abi banyo.
Uh, nowadays it's known for cars. At the time they also produced small stoves for heating.
What is this?
For heating.
Oğlum sen sen telefonu
When it's cold. Yes, for heating the building.
It's like a joke.
A stove.
Bekleyin şey açayım ya.
Ask me how many.
Ha burada her hafta beş insan yatıyor. Kafaları bu tarafta duruyor. Gecenin görevliler geldiğinde kafalarına bakarak sayıyorlar. Ve bir sürü var.
And the small rooms you could see when entering were for circumstances, for the prisoners who were in charge of people in such a building.
Ama bunlar yüz yıllık şeyler değildir herhalde.
Abi ısındıkları soba bu ya koskoca binada.
Hı hı.
İnanılmaz. İşte hapishaneden daha kötü yani.
Supervisor'ların şeyi olabilir.
Burada da sorumlular kalıyormuş, bunları sayan insanlar.
That the film says the truth. Uh, because there are nowadays quite many films which are fiction, like Boy in the Striped Pajama. Mm. It's a beautiful story, but totally untrue. Because a German
Auschwitz'teyken kapatmayı unutmuşum vlogu. Ee, bayağı üzücü olduğu için fazla da bir şey söyleyemedim zaten. Genel olarak çok can sıkıcı bir turdu. Yani daha çok ne denir bilmiyorum hakkında. Zaten görseller anlamaya yetiyordur sizin için de. Şimdi kalan kısımda da Polonya'dan vedamızı izleyeceksiniz. Abi harika bir fast food. Harika.
Yeni gelmedik mi?
Harika. Harika abi. Harika. Zapiekanki midir nedir? Ondan. Abi Nadraba'yı bırakıyoruz gerimizde, arkamızda. Robert bize minibüs söylemiş, buna biniyoruz. Otelimizden ayrıldıktan sonra da Krakow Havalimanı'na gittik ve oradan yurdumuza döndük. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.